Margus Antlaşması'nın maddelerine baktığımız zaman Hunlarca esir edilmiş Romalılar ile çeşitli nedenlerle ülkelerini terk eden Hunlar Bizans devletine kabul edilmeyecektir deniyor. Burada Hun'un isteği kabul edilmiş. Yani Hun'un üstünlüğünü görüyoruz. Yine Romalı mülteciler ve esirlerin her biri için Avrupa Hunlarına 8 altın fidye ödeyecek Bizans İmparatorluğu. Burada da yine Hunların üstünlüğünü görebiliyoruz. 300 libre altın yerine 700 libre altın vergi verilecek deniyor. Burada da yine Hunların neyini görüyoruz? Üstünlüğünü görüyoruz. Yani ben birinci öncüle bu üç maddeden rahatlıkla ulaşabiliyorum. Yine Hunlar her koşulda karlı çıkmıştır diyor. Evet, şu maddeleri okuduğumuz zaman Hunların karlı çıktığını görebiliriz. Üçüncü öncülde Bizans'ın Hun devletinin iç işlerine müdahale etmesinin önüne geçilmiştir diyor. Nereden göreceğim ben onu? Romalılar Hunların hakimiyeti altında olan kavimlerle işbirliği yapmayacaktır diyor. Burada da ne yapmış Hunlar? Bizans'ın iç işlerine karışmasının önüne geçmiş. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.